Herkese yeni bir videodan, yeni bir güç sıralaması videosundan merhabalar arkadaşlar. Ülkemizde iki binlerin başında televizyonlarda çizgi film olarak karşımıza çıkan bir Beyblade serisi vardı hatırlarsanız. Tabi o zamanlar anime olduğunu bilmiyorduk doğal olarak. Bugün bu videomuzda ilk Beyblade serisi, yani iki binlerin başındaki Beyblade serisi değil, ikinci olan yani iki bin onlu veya on birli yıllarda Minikago'da yayınlanmış olan Metal serisine göre bir güç sıralaması yapacağım. Bu sıralamada on tane Beyblade'e yer verdim arkadaşlar. Bana göre en güçsüzden en güçlüye doğru bir sıralama oldu on Beyblade için. Umarım video hoşunuza gider. Sizler de kendi güç sıralamanızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Artık videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Listemizin son sırasında, onuncu sırasında Side Kronos var. Side Kronos dayanıklılık tipi güneş sistemi Satürn Beyblade'idir. Side Kronos Yunan mitolojisindeki Kronos'u tasvir etmektedir. Kronos Titanların en güçlüsü ve lideridir. Elinde tırpanıyla serimizde tasvir edilir. Metal Fury sezonunda Aguma'nın Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Öne çıkan özel hamlesi büyük yıkım halkası olsa da üç tane daha özel hamlesi bulunmaktadır. Bunlar parlayan yumruk, demir duvar yumruk, cennet ve dünya saldırılarıdır. Çin'de gerçekleşen turnuvada efsanevi Beyblade'ci olan Kyoya, Gingka ve Yuki'yi yenmiştir. Seriye çok güçlü bir şekilde giriş yapmış olsa da sonrasında Kyoya, Titi ve King'e yenilerek bir hayli geri plana düşmüştür. Bu sebeple Aguma ve Side Kronos listemde onuncu sırada. dokuzuncu sırada Dead Quetzalcoatl var. Denge tipi güneş sisteminin Venüs Beyblade'idir. Dead Quetzalcoatl, Mezoamerika mitolojisindeki Quetzalcoatl'ı tasvir etmektedir. Mitolojide tüylü ve kanatlı uçan bir yılandır. Metal Fury sezonunda Titi'nin Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Özel hamleleri yükseliş kıvılcımı ve maskenin sarsıcı darbesidir. Efsanevi Beyblade'ci olan Aguma'yı ve Yu'yu yenmiştir. Bunun dışında güçlü bir rakiple karşılaşmadığı için listeme dokuzuncu sıradan giriyor. sekizinci sırada Jade Jupiter var. Jade Jupiter savunma tipi güneş sistemi Jüpiter Beyblade'idir. Jade Jupiter Yunan mitolojisindeki Zeus'u tasvir eder. Zeus'un Roma mitolojisindeki karşılığı Jüpiter'dir. Metal Fury sezonunda Dynamis'in Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Özel hamleleri uydu harekatı ve büyük yıldırımdır. Jade Jupiter'in içindeki rulmanlar mod değiştirdiğinde dayanıklılığı büyük ölçüde artar. Hatta Gingka'nın özel hamlesini yemiş olmasına rağmen dönmeye devam etmiştir. Gingka ile mücadelesinde Kara Güneş tarikatının kontrolünde olduğu için savaşı kaybetmiştir. Gingka ile savaşmış ancak savaş sonuçlanmamıştır. Gingka'ya karşı yenilmemiş olması sebebiyle listeme sekizinci sıradan giriyor arkadaşlar. yedinci sırada Variares var. Variares savunma tipi güneş sistemi Mars Beyblade'idir. Variares Yunan mitolojisindeki Ares'i tasvir eder. Ares Yunan mitolojisindeki savaş tanrısıdır.
Metal Fury sezonunda King'in Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Variares savunma tipi bir Beyblade olarak bilinse de saldırı tipini geçmesine olanak sağlayan özel bir performans ucuna sahiptir. Variares'in bir başka özelliği de seri içerisinde üç sola dönen Beyblade'den bir tanesi olmasıdır. Özel hamleleri Ares'in kılıcı, Ares'in kalkanı ve son olarak Kral'ın yıldırım kılıcıdır. Masamune ve efsanevi Beyblade'çi Aguma'yı zorlanmadan yenmiştir. Fakat serinin en güçlü Beyblade'çilerinden birisi olan Ejderha İmparatoru L-Drago'nun sahibi Ryuga'ya kaybetmiştir. Savaşı kaybetse bile Ryuga'nın güç çalma özelliğine karşı bağışıklıdır. Bunun asıl sebebi de L Drago gibi sola dönmesinden kaynaklıdır. King ve Variares listeme yedinci sıradan giriyor. altıncı sırada Phantom Orion var. Phantom Orion dayanıklılık tipi dört mevsim Beyblade'lerinden kış Beyblade'idir. Phantom Orion, Orion takım yıldızını tasvir eder. Metal Fury sezonunda Chris'in Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Phantom Orion'un performans ucundaki rulmanlar sayesinde sonsuza kadar dönebilmektedir. Bunun yanında performans ucunun bir diğer özelliği sayesinde hemen hemen her yüzeyde dönebilmektedir. Özel hamlesi Barnard döngüsüdür. Chris Masamune'ye karşı savaşında kolaylıkla Masamune'yi yenmiştir. King'e karşı olan savaşı Ryuma'nın araya girmesiyle yarım kalmış ve sonuçlanmamıştır. Son savaşında Gingka'ya karşı amansız bir savaş vermiştir. Gingka'nın ara karakter olması sebebiyle sonunda Pegasus'un gücüne karşı koyamamış ve kaybetmiştir. Chris ve Phantom Orion listeme altıncı sıradan giriyor. beşinci sırada Flash Sagittario var. Flash Sagittario dayanıklılık tipi bir Beyblade'tir. Flash Sagittario Metal Fusion sezonunda Kenta'nın Beyblade olarak karşımıza çıktı. Son sezon olan Fury sezonuna kadar güçsüz ve pek bir özelliği olmayan bir Beyblade'ti. Ryuga'nın kendi yıldız parçacığını Kenta'ya vermesiyle beraber Flash Sagittario son derece güçlenmiştir. Yıldız parçacığının etkisiyle performans ucu uzamış ve kıskaçları yok olmuştur. Kıskaçlarının yok olmasıyla beraber özel hamlesi de değişmiştir ve iki modu vardır. Bunlar dayanıklılık ve saldırı modlarıdır. Kıskaçları yok olduğu için özel hamlesi yayın oklu dalışı olmuştur. Hades'in soyundan gelen Pluton'u yenmiş ve bir süre sonra en güçlü Beyblade Nemesis ile savaşmış ama yenilmiştir. Bu durumları göz önüne aldığımızda Kenta ve Beyblade'i yıldız parçacığıyla son derece güçlenmiş ve bu yüzden listemde beşinci sırada. dördüncü sırada Fang Leon var. Fang Leon dayanıklılık tipi dört mevsim ilkbahar Beyblade'idir. Leon Metal Fusion sezonunda Kyoya'nın Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Ancak Metal Fury sezonunda Leon yıldız parçacığı ile evrimleşerek Fang Leon halini almıştır. Fang Leon savunma tipi bir Beyblade olarak gözükse de Kyoya'nın yapmış olduğu antrenmanlar sayesinde Fang Leon bir saldırı tipi Beyblade gibi saldırılar yapabilmektedir. Fang Leon'un iki modu vardır. Birisi savunma modu, diğeri de birleşim çemberinin tersine takılmasıyla oluşan karşı koyma modudur. Özel hamlesi Aslan Kral'ın parçalayıcı dişidir. Fury sezonunda Side Kronos, Jade Jupiter'e karşı savaşlarını kazanmayı başarmıştır. Fury sezonunda L Drago ile savaşmış, bu savaşı ezici bir hüsranla kaybetmiştir. Kyoya ve Fang Leon Metal serisi boyunca Gingka ve Pegasus'tan çok daha fazla zorluk çekip antrenman yapmasına rağmen ana karakter olmaması sebebiyle her seferinde Gingka'ya yenilmiştir. Bu sebeple maalesef Gingka ve Pegasus'un bir sıra arkasında kalmıştır. Fang Leon her ne kadar Gingka'nın bir tık gerisinde olmuş olsa da gücüyle birlikte listeme dördüncü sıradan giriyor. Üçüncü sırada Cosmic Pegasus var. Cosmic Pegasus saldırı tipi dört mevsim sonbahar Beyblade'idir. Aynı Fang Leon'da olduğu gibi Pegasus Fury sezonunda evrimleşmiş ve Cosmic Pegasus olmuş ve Gingka'nın Beyblade'idir kendisi. Cosmic Pegasus'un beş modu vardır. Bunlar çarpışma, engel, yukarı, çok amaçlı saldırı ve son olarak dönüş gücü azaltan performans ucunun geri çekilmesi ve kauçuk kısmının sahayla temas etmesiyle oluşan son saldırı modudur. Özel hamlesi kanatlı atın kozmik fırtınasıdır. Fury sezonunda Leon'u ve L-Drago'yu ana karakter olduğu için zorlana zorlana yenmiştir. Fury sezonunda Pegasus Phantom Orion'u yenmiş ve Fang Leon'a karşı sonucu olmayan bir maç yapmıştır. Ardından L-Drago'yu kaybetmiştir. En sonunda da Nemesis'i bütün Beyblade'lerin gücünü alarak abartı ve saçma bir power-up'la yenmiştir. Ben Gingka ve Pegasus'u bu yüzden sevmiyorum. Evet, gerçekten ana karakter ama ana karakter gibi bir güce sahip de değil. Gereksiz power-up'larla rakiplerini yenmeyi başaran açıkçası bana çok abartılmış bir karakter. Ama yine de hakkını verip üçüncü sırama alıyorum arkadaşlar. İkinci sırada L-Drago Destructor var. L-Drago Destructor saldırı tipi dört mevsim yaz Beyblade'idir. Fang Leon ve Cosmic Pegasus gibi Fury sezonunda evrimleşmiş ve Meto L-Drago'dan L-Drago Destructor'a dönmüştür. Ryuga'nın Beyblade'inin iki modu vardır. Bunlar saldırı ve savunma modudur. L-Drago Metal serisinde sola doğru dönen üç Beyblade'den birisi ve en güçlüsüdür. Özel hamlesi Ejderha İmparator'un yüksekten uçuşudur. Diğer özel hamlesi ise Nemesis ile savaşırken kullandığı Ejderha İmparator'un son darbesidir. Ve bu saldırı seride ilk ve tek nihai hamledir. Fusion serisinde Ryuga ana karakterin Gingka olması, ek olarak da karanlık gücünü tam kontrol edememesinden kaynaklı olarak maçı kaybetmiştir. Fury sezonunda tüm yıldız parçacıklarının Nemesis'te olması sebebiyle tüm çabasına ve, ve karizmasına rağmen Ryuga savaşı kaybetmiştir. Bana göre serideki en güçlü karakter olmayı sonuna kadar hak eden Ryuga maalesef ki Nemesis'e kaybettiği için listeme ikinci sıradan giriyor. Birinci sırada Diablo Nemesis var. Nemesis denge tipi Beyblade olup Fury sezonunda Rango'nun Beyblade olarak karşımıza çıkmıştır. Nemesis Diablo Nemesis'e evrimleşmeden önce prototip Nemesis halinde tüm efsanevi Beyblade'çilerin yıldız parçacıklarını alması ile Diablo Nemesis haline gelmiştir. Özel hamlesi büyük yıkımdır. Tüm efsanevi Beyblade'çiler saldırmış olsa da Nemesis hepsini yenmiştir. Ana karakterin Gingka olması sebebiyle dünya üzerindeki tüm Beyblade'çilerin gücünü Pegasus'a vermiş ve bu yüzden almış olduğu abartı güç yüzünden Nemesis Pegasus'a yenilmiştir. Pegasus'a yenilmiş olsa bile normalde açıkçası Pegasus'tan kat be kat güçlü bir Beyblade'dir ve bu yüzden listeme birinci sıradan giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Beyblade'in metal serisi için en güçlü on Beyblade'i kendime göre sıralamış oldum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizler de videonun başına söylemiş olduğum gibi kendi güç sıralamanızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka güç sıralaması videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.